Ekonomist Selçuk Geçer fırtına yaklaşıyor diyerek dolar kuru için çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Dolar kuru üzerinde doğrudan etkisi olan Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararı bu akşam Türk saati ile yirmi iki sıfır sıfırda açıklanacak. Fed'in faiz kararı öncesi dolar kuru yeniden tırmanışa geçti. Dolar saat on yedi itibariyle on üç nokta elli altı lira bandından işlem görüyor. Daha önce yaptığı dolar kuru yirmi beş lira olacak yorumuyla çokça konuşulan ve hakkında B D D K tarafından suç duyurusunda bulunulan ekonomist Selçuk Geçer, piyasadaki gelişmeler sonrası dolar kuru yorumu yaparak görüşlerini takipçileriyle paylaşmaya devam ediyor. Ekonomist Murat Muratoğlu, Selçuk Geçer'e Cem Uzan'ın dolar kuru için otuz lira yorumunu hatırlattı. Geçer, ben Cem Uzan'dan önce en iyi ihtimalle yirmi altı lira olabileceğini söylemiştim. Bunun üstü var mı? Bu koşullar var dedi. Fed'in faiz kararı sonrası Türkiye'de dolar kurunun kaç lira olacağına dair yorumda bulunan Geçer, Türkiye Fed'e karşı Arjantin'in ardından en kırılgan ikinci ülke. Eğer ki Fed faizleri artırdım derse bu durumda bir anda sabah eyvah dolar on beş, on altı, on yedi, vay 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 gidiyor babalar tutamıyoruz filan diyebilirsiniz değerlendirmesinde bulundu. Selçuk Geçer, Fed'den bir faiz artırımı beklemediğini ancak sürpriz yapabileceğini söyledi. Bütün bunlar tükenebilir noktada. Bir gün elinizin zayıfladığını gören adamın biri gelir, kim bu bilmiyorum. Aynen İngiltere'de Soros'un yaptığı gibi bir gecede on üç olan doları kırk beş elli T L yapar. O gün silahınız olmadığı için hiçbir müdahale yapamazsınız. Bütün dengeleriniz alt üst olur. Biz bu tehlikeye işaret ediyoruz. kırk beş elli lira olur demiyoruz ama senin elinde hiçbir silahın kalmadıysa adam parasını daha da katlamak için yapar. Sana göre kötü niyet ifadelerini kullandı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.